Metro İşletme Şube Müdürlüğü elektrik sistemlerde kullanılmak üzere ölçüm aleti mal alımı işi ihalesine hoş geldiniz. İşimizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Birinci kısım için yaklaşık maliyet tutarı 1.772.266 Türk Lirası 67 kuruş. İkinci kısım için 191.700 lira 700 Türk Lirası. Üçüncü kısım için 72.350 Türk Lirası. Toplam yaklaşık maliyet tutarı 2.036.316 Türk Lirası 67 kuruş. İki istekli firmamız var. Birinci istekli firma Railsis Elektronik, Elektromekanik Danışmanlık, Müşavirlik, Lojistik ve Raylı Sistem Teknolojileri Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklif tutarı birinci kısım için 1.036.800 Türk Lirası, ikinci kısım için 40.260 Türk Lirası, üçüncü kısım için 39.600 Türk Lirası. Toplam teklif tutarı 1.116.660 Türk Lirası.
Geçici teminatı 35.000 lira. Kurtarıyor mu?
Kurtarmaz. Kurtarmaz. Sıkıntı yok.
Evet, ortaklara ait bilgiler.
Ortaklara ait bilgiler tablosunu sunmuş.
Evet.
Yöneticilere ait bilgiler tablosu.
Aynı kişi. Yetkililere ait bilgiler. Tamam. Yaklaşık geçici teminatını elektronik vermiş. Yeterlik bilgi tablosu var. Şunu yazdıralım.
Bunu inceleyeceğiz. Diğer firmamızı açıyoruz.
İkinci istekli firmamız Ossa Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Birinci kısım için teklif tutarı 1.391.680 Türk Lirası.
Üçüncü kısmı vermiş.
Üçüncü kısmı ikiye vermemiş.
İkiye vermemiş.
Üçüncü kısım için teklif tutarı 56.175 Türk Lirası. Toplam teklif tutarı 1.447.855 Türk Lirası.
Geçici teminat 50.000 lira. Tamam. Yeterlik bilgileri tablosuna bakıyorum. Evet, ortaklara ait bilgiler var. Bakalım. Yönetici de var. Evet. Yeterlik bilgileri tablosu var. Onu da inceleyeceğiz daha sonra. Evet.
Tamam mı? İhalemiz sona ermiştir. Teşekkür ederiz.